Herkese selam. Numerolojik olarak yaptığımız 2026 değerlendirmesinin 3. bölümüyle sizlerle birlikteyim. Lütfen beğenip, takip edip, abone olup bizleri başka mecralarda, başka kişilerle paylaşmayı unutmayın. İlk 4 kişisel yıl hesabına göre 2026'nın nasıl geleceğini paylaşmıştım. Şimdi 5 ve 9 arasındaki yılları paylaşmaya geldim. Kişisel yaşam yolu 2026'da 5 olacak arkadaşlar için değişim hızlanacağı bir yıl olacak. Özgürlük ve keşif yılı diyebiliriz buna. Heyecanlı bir resetleme yapabilirler hayatlarında. Seyahat ve iletişim artışı olacak. Cesur seçimleri olacak. 5 duyunun uyanışını yaşayacaklar. Dinamik ilerleme kaydedecekler. Ayrıca değişimde ilahi akışın olacağını da vurgulayabiliriz. Kariyerde fırsatları olacak, seyahat fırsatları olacak, maceralı işleri olacak. Aşkta heyecan olur, yeni flörtler olur. Sağlıkta çeşitli düzelmeler, iyileşmeler görülebilir. Zorlukları da tabii ki olacak. Mesela dürtüsellik gibi. Bu dürtüsellikten kaynaklanan fırsatları kaçırma gibi. İstikrarsızlık, yorgunluk söz konusu olabilir yine. Bunlar da zorluklardan. Tavsiye edeceğimiz şeyler de var. Mesela riskleri hesaplamalarını öneririz. Topraklanma egzersizlerini öneririm. Şanslı ayları ise Mayıs ve Ağustos ayı olacak beşler için. Yaşam yolu 6 olanlar için kendini başkalarına adamaktan kurtulmaları gerekir bu yıl. Evetlerini bilinçli bir şekilde yapmaları istenir, sınır koymaları beklenir. Fazla yük almamalılar, kendini kaybetme durumuna gelmemeliler. Kendi isteklerini öncelemeleri gerekiyor bu yıl. Bu yıl denge yılı, hizmetlerinin yerine liderlik etmeleri gerekir. Hizmetten kendi ihtiyaçlarına dönmeleri istenir. Denge yılıdır dediğim gibi. Liderlik yaparken de kalpli, iyi kalpli, vicdanlı bir liderlik yapmaları gerekir. Ailenin yenilenmesi olabilir. Altı yönden harmonik uyumu yakalama durumları olabilir. Bu mistik, ezoterik bir tabirdir. Sorumluluklarla büyüyebilirler. Ailede ilahi sorumluluk olabilir. Aşkta fırsatları yakalayacaklar, derin bağlar ve evlilik söz konusu olabilir. Kariyerde hizmet rollerini üstlenebilirler. Sağlıkta şifaya kavuşabilirler. Zorluklar kısmında da aşırı yüklenme ve tüketme, tükenme ile ilgili kısım var. Sınır sorunları ve duygusal yükle ilgili zorlanmalar yaşayabilirler. Onlara tavsiyemiz sınır koymaları ve öz bakım ritüelleridir. Şanslı ayları ise Haziran ve Eylül ayıdır.
Sevgili yediler, dışarı çıkın, sohbetlere katılın. Bu yıl bilgelik ve yeni başlangıçlara ilham verecek size. Bilgiyi paylaşmak için kullanın. İçsel keşiflerde bulunmanızı isteyen bir yıl sizin için. Eylem, yani ilhamın eyleme geçirdiği bir dönem olacak. Sezgisel yenilik kazanabilirsiniz. 7 katmanlı gök mistiği sizin için devrede olacak. Bilgelikle liderlik yapmanız lazım. Yediler için 7 ilahi sır yine devrede olacak. Kariyerde fırsatlarınız olacak. Spiritüel danışmanlık verebilir ya da alabilirsiniz. Bol bol yapın, bunu öneririm. Aşkta derin bağlar, ruh eşiyle karşılaşma durumları olabilir. Sağlıkta bol bol meditasyon yapmanızı öneririm. Zorluk olarak da izolasyon, içe aşırı kapanma görülebilir. Bir de şüphecilikle ilgili sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Size tavsiyem bol bol bilginizi paylaşın. Günlük tutun. Şanslı aylarınız Temmuz ve Ekim ayı olacaktır. Sevgili yaşam yolu 8 olan arkadaşlar, amaca yönelik liderlik yapmanız beklenir bu yıl sizden. Kalbinizde liderlik yaparken kullanmayı unutmayın. Fırsatlarınız olacak başarıyla ilgili. Kontrol sorunları, başarısızlık korkusu yaşayabilirsiniz ya da ego savaşları yaşayabilirsiniz. Gücünü kalp ile kullanman, ego yapmaman beklenir, zalim olmaman beklenir ve senin için bolluk bereket yılı. Finansal yükselişin olacak senin için. Güçlü ve yeni bir düzen kurabilirsin. Sonsuz bir bolluk bereket döngüsüne girebilirsin. Sonsuz döngü mistiğini yaşayabilirsin. Etkili bir liderlik yapabilirsin bu yıl. 8 cennet kapısı diye tabir edilen ezoterik bir döngü vardır. Onu yaşayacağını görüyoruz. Bolluk sana ilahi ödül olarak bu yıl verilecek. Fırsatlar kariyer alanında var. Kariyerde liderlik ve para artışını yaşarsın. Aşkta güçlü bağlar ve istikrarı yaşarsın. Sağlıkta güçlenmeyi elde edebilirsin. Zorluk ise ego savaşları ve güç kaybı gibi kısımlar olabilir. Stres olabilir aşırı çalışmadan dolayı. Tavsiyelerim ise bolluk afirmasyonları ve denge egzersizleridir. Şanslı aylarınız Ağustos ve Kasım ayı olacak sizler için. Sevgili yaşam yolu 9 olan arkadaşlar, geçmişi bırakmanı ister bu yıl. Geçmişi bırakmayla ilgili teşvik edici olaylar yaşattırır sana. Geçmişe tutunma der. Çünkü en çok zorlanacağınız alan burası. Alan yarat, yeni işlere yer aç. Bu yıl bu döngüleri tamamla ve yenilen ister.
Dönüşüm yılı olmasını ister bu yıl sizden. Küresel bir reset olacağı gibi siz de hayatınıza bir reset atmanızı ister. 9 enerjisi 9. kapı mistiğini sizin için devreye sokar ve döngü tamamlanmasıyla ilgilidir. Fırsatlarınız ise spiritüel büyümeyle, insani konularda insanlarla çalışmayla yaşayabilirsiniz. Aşkta kapanışlar ya da yeni aşklar, yani bir tanesini bitirip yenisine başlamayla ilgili durumları yaşayabilirsiniz. Sağlıkta salıvermeyle ilgili bir sıkıntı var. Zorluklarınız ise az önce dediğim gibi geçmişe tutunup kalma, duygusal yük, sonların krizleri, bunları yaşayabilirsiniz. Tavsiyem bol bol salıverme ritüelleri yapmanız ve dua okumanız. Şanslı aylarınız ise Eylül ve Aralık ayıdır sizler için. Herkese şans, rızık, bolluk, bereketin geleceği mutlu bir yıl olmasını isterim. Sorunlarınızı zafere dönüştürmenizi dilerim. Beğenip, takip edip, yorum yapıp başka insanlarla başka mecralarda paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.